4 yıldır usta öğretici olarak çalışıyorum. Bu işteyim. Kursumuz kapandıktan sonra biz 5 arkadaş işimizi geliştirmek adına bir iş yeri kurmayı, bir atölye açmayı karar verdik. Kumaşlarımızı yurt içine de satıyoruz, müşterilerimiz oluyor. Sosyal mecrayı kullanaraktan WhatsApp üzerinden Almanya, Hollanda, Belçika, Irak'a kumaşımızı gönderiyoruz. Yurt içinde de çok rağbet görülen bir kumaş. Gerek düğünlerde ve gerek özel günlerde olsun müşterilerimiz bizi tercih ediyorlar. Bir kumaşın yapımı yaklaşık 30 gün, yani bir ay sürüyor. 15 aşamadan geçiyor. Mavi var, yeşil var, gri'nin tonları var, siyah var, pişpaz, açık pişpaz, koyu pişpaz var. Çok çok zorlu bir aşamadan geçiyor. Maddesi ip bize hazır bir şekilde geliyor. Bizim arkadaşlarla amacımız kültürel mirasımızı yaşatmak, unutulmaya yüz tutmuş kültürümüzü tekrardan hayata bağlamak. Aile ekonomisine kimimiz ev bakıyor, kimimiz ailesine destek oluyor, kendimize de katkımız oluyor.
Burada birçok kadınlarımızı eğittik, öğrencileri eğittik. Çok güzel ve meşakkatli bir iş yapıyoruz. İşimiz çok zor, dışarıdan göründüğünde çok kolay gözüküyor ama içeriği çok zor. Bu sanatı gerçekten çok severek yapıyoruz. Bu işi severek yaptığımız için biz 5 arkadaşlarımızla birlikte el ele tutuşup kültürel mirasımızı ayakta tutmaya çalışıyoruz. Unutulmaya yüz tutmuş bu sanatı ayakta tutmaya çalışıyoruz. Sosyal medya üzerinden de siparişler alıyoruz. İsteğe göre biz kumaşları yapıyoruz. Rengarenk kumaşlarımız var. Bir de özelliği de yazın serin, kışın sıcak tutuyor.
Ben üniversiteyi öyle okudum zaten öyle. Burada kazandığım parayla üniversitede okudum. Hem çalıştım hem üniversite okudum. İş bizim mesleğimiz oldu zaten. Meslek olarak devam ediyoruz şu anda. Bu geleneği sürdürmeye kararlıyız.